Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi mücadeleye devam.
Allah yokluğunuzu göstermesin.
Allah razı olsun.
Allah, devletimize zeval vermesin.
Allah siz... Amin. İnşallah. Sizlerin de Allah yokluğunu göstermesin.
Amin.
Sağ olun, var olun. Aşılarımız oldu.
Evet.
Siz de oldunuz.
Evet.
Çok, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Her zaman.
Selamun aleyküm. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Biz de böyle uğraşıyoruz vallahi.
Çok iyi yapıyorsunuz.
<laughs> Sağ olun. Hep birlikte inşallah.
İnşallah.
Aşılarımız olduk mu?
Evet evet biz hepsini olduk.
Siz de oldunuz.
Aa ne güzel. Teşekkür eder misin canım?
Sen isim ne? Teşekkür ederim. İsim ne sen?
Zeynep.
Oo Zeynep, tamam. Çok memnun oldum Zeynep tanıştığımıza. Peki hayırlı işler, sağ olun.
Tamam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Vallahi uğraşıyoruz koronayla.
Allah kolaylık versin.
Hep beraber mücadele.
Cümlemize versin.
Aşı olduk mu?
Tabii.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Vallahi böyle uğraşıyoruz koronayla.
Aynen, evet biz de.
Dikkat ediyoruz.
Aynen.
Aşı olduk mu?
Evet olduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyidir. Allah Amin cümle.
Allah iyilik versin. Aşımız olduk mu?
Aşımız olduk.
Tedbirlere dikkat ediyoruz.
Aynen.
Hoş bulduk. Nasılsın kardeşim?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. Koronayla mücadeleye devam.
Devam.
Tedbirlere uyuyoruz.
Uyuyoruz Allah'a şükür. Elimizden gelen oldu.
Aşımız olduk mu? Selamun aleyküm.
Selam valim.
Nasılsın?
Çok şükür Sayın Valim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Uğraşıyoruz vallahi.
Allah iyilikler versin.
Koronayla mücadeleye devam.
Allah beterinden saklasın.
Amin. Dikkat ediyor musun tedbirlere? Aşı olduk mu? Çalışanlar oldu mu? Var mı? Dikkat ediyor muyuz tedbirlere?
Elimizden geldiğince var.
Tamam. Aşımız olduk mu?
Tabii.
Siz oldunuz mu? Peki. Tamam. Çalışan var mı başka? Yok. İyi, hayırlı işler. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz valim. Siz nasılsınız?
Vallahi uğraşıyoruz bu koronayla.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Allah razı olsun cümlemizden. Tedbirlere devam. Biz de aşı olacağız. Aşılar olduk mu? Olduk. Aşılarımız olduk mu?
Oldu başkanım.
Çalışan var mı başka?
Yok.
Tamam.
Çocuğum ben ikimiz aşılıyız yani.
Hayırlı işler. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Uğraşıyoruz vallahi koronayla. Bitene kadar inşallah.
İnşallah.
Aşılar olduk mu?
Olduk
Hoş geldiniz. Selamun aleyküm.
Selam hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun.
İyisiniz?
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi hamdolsun. Mücadeleye devam. Bitene kadar inşallah.
İnşallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Vallahi mücadeleye devam koronayla.
Bitene kadar inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tedbirlere devam edeceğiz, bir de aşı olacağız.
Evet.
Aşılarımız oldu mu?
Evet.
O zaman tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız abi?
Vallahi mücadeleye devam inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bitene kadar.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
İnşallah. Aşı olduk mu?
Tabii tabii, aşımızı da olduk.
Tedbirlere de dikkat.
Tedbirlere de dikkat ediyoruz.
Sen de aşı oldun mu? Tamam.
Mesafeye, hijyene dikkat ediyoruz.
İyi yaparsın.
Maskemize.
Sağ ol.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş buldum.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Memnun olduk tanıştığımıza.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Ben de hepiniz...
Buyurun bir şeyler ikram edelim.
Aa, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Tedbirlere dikkat ediyoruz.
Değil mi?
İyi. Aşılar olduk mu?
Tabii annem ikinci aşısını oldu.
Maşallah iyi. Çok teşekkür ederim.
Ben de haftanın ikinci.
Tedbirlere devam.
Evet, devam tabii ki.
Aşı olduk mu?
Evet oldu.
Çalışanlar oldu mu?
Evet oldu, onlar da oldu.
İyi tamam. Çok teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Nasıl kardeşim?
İyi abi, sağ olun.
Tedbirlere devam.
Evet abi.
Aşı olduk mu?
Olduk abi.
Şimdi diğer çalışanlar oldu mu?
Oldular abi.
Peki, hadi hayırlı işler.
Sağ olun.
Koronavirüsle mücadelemizi sürdürüyoruz. Hamdolsun Osmaniye olarak bu mücadelede aşılamada Türkiye'de en iyi sekizinci iliz. Bu anlamda bütün Osmaniyeli hemşerilerime yürekten teşekkürler. Bu mücadeleye verdikleri destekten dolayı. Ama bu mücadeleyi asla bırakmamamız gerekiyor. Aşılama sürecimizi mutlaka en kısa zamanda tamamlamamız gerekiyor. Gerçekten bu koronavirüsle mücadelede şu anda elimizdeki en etkin, en sonuç alıcı silahımız, kullanacağımız gücümüz bir aşı, ikincisi tedbirlere uymaya devam edeceğiz. Asla bunlardan vazgeçmemeliyiz. Eğer bu şekilde mücadelemizi sürdürürsek, inanıyorum ki koronavirüsü ilk yenen il inşallah Osmaniye'miz olsun.